Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kısa bir süre önce vizyona giren ve gösterime girdiği ilk andan itibaren büyük bir hayran kitlesi tarafından izlenen ve gelecek bölümleri büyük bir heyecanla beklenen bir dizi olan Alev Alev dizisi hakkında konuşacağız. İlk başta dizimizin oyuncularına bir göz atalım. Cihangirceyhan, Dilançiçekdeniz, Demetevgar, Berkay Ateş, Hazar Ergüçlü, Cem Bender gibi daha birçok sevilen oyuncuyu kadrosuna barındırmaktadır. Filmin konusu Rüya, Cemre ve Çiçek isimli 3 kadın karakterin hayatlarındaki inanılmaz değişiklikleri akıcı ve heyecanlı bir üslupla anlatmaktadır. Bu karakterlerden Rüya, yani Dilançiçekdeniz, zengin ve yardımsever bir karakterdir. Rüya, kadınlara destek amaçlı bir etkinlik düzenler ve bu etkinlikte bir yangın çıkar ve davetlilerin birçoğu ölür. Rüya ise sevgilisi tarafından yangına terk edilmiştir. Tam da bu sırada yolları Cihangirceyhan yani Ömer'le kesişir ve Ömer Rüya'nın hayatını kurtarır. Bu saatten sonra Ömer ve Rüya arasında büyük bir ilişki başlar. Ömer ise İstanbul'un küçük bir mahallesinde oturan, herkesin sevdiği, yardımsever, fakir ve gururlu bir gençtir. Cemre isimli karakter ise eski bir belediye başkanı olan kocasından sürekli zulüm ve şiddet görmektedir. Bir süre sonra canına tak etmiştir ve kocasından kaçmaya karar verir. Bu sırada da yolları Berkay Ateş yani Ozan'la kesişir. Ozan farkında olmadan Cemre'ye aşık olmuştur ve bu kaçış yolunda Cemre'ye elinden gelen bütün desteği sağlayacaktır. Ozan ise Ömer'le çocukluk arkadaşı olan ve aynı mahallede oturan bir gazetecidir. Çiçek ise zengin Rüya'nın evinde çalışan ve aynı zamanda onunla kardeş gibi olan bir karakterdir. Çiçek ve yine Rüya'nın evinde çalışan Ali birlikte evlilik planları kurmaktadırlar. Davette çıkan büyük yangında Çiçek Rüya'nın sevgilisi tarafından ateşe itilmiştir ve hayatı tamamen değişmiştir. Filmin oyuncuları son derece iyi ve filmin konusu ise son derece heyecan vericidir. Dizi her perşembe saat 8'de showtv ekranlarında yayınlanmaktadır. Dizi şimdiden büyük bir hayran kitlesi yakalamıştır ve gelecek bölümleri heyecan içinde beklenmektedir. Video hoşunuza gittiyse beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.